Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Yine e, öbür dünyada sorun çıkmıştı. İşte maden bulamamıştık adam akıllı. Yeni bir dünya açmıştım. Tabi bu ev çok küçük oldu, neyse. Biraz daha yukarı çıkalım. Böyle bir dünya oldu. Güzel bir dünyaya benziyor. Ya crafting yapmadık değil mi? Monazit ve coal buldum biraz. Şimdi şurada bir kürek yapalım. Şurayı biraz genişletelim. Böyle. Buraları da kıralım. Ve evimiz için yer açalım. Bu bölüm yine aynı sıkıcı geçecek. Ev yapacağız. Başka da bir şey yapmayacağız. Hmm. Tamam, şimdi etrafı genişletelim. Şöyle. Extreme Hills'teyiz bu arada. Tamam, oluyor. Oldu, tamam. Şimdi şunu bir kıralım. Şuradan bir yapalım. Bildiğiniz gibi yine aynı şeydeyiz. Mod paketindeyiz. Mod paketi falan değiştirmedik. Aynı pakette duruyoruz. Genişliği küçük oldu ama olsun. İleride zaten yeni bir eve gideceğiz. Bu sefer Marble'dan yapacağım. Ve Stone Brick'ten yapacağım evi. De şimdi değil. on dokuz yirminci ya da on dokuzuncu bölümde falan giderim. Ya da hiç beklemem yani, altıncı bölümde çıkarım. Normal küp olmasını sevmediğim için şöyle azıcık bir şekil katalım. Evet, tamam. Kimin telefonu ya?
Geri geldim. Şimdi şöyle böyle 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 böyle. Aa, odun yetmedi ya. Of, şimdi kim gidecek ki oraya? Önceki bölümde Gravity Gun ve Portal Gun vardı bende. Ama gitti, yeniden başlayayım dedim. Dungeon'dan bulmuştum ikisini de. Bir de Titanium Sword çıkmıştı. Bir tane de şey çıkmıştı. Coal, Cocoa Beans. Ee, yeniden başladık. İnşallah bir dungeon bulup e, Gravity Gun ya da Portal Gun buluruz. Şunları da alalım da belki eve yeter. Hmm, tamam. Şöyle gidelim. Evet, şöyle. Tamam. Bir kömürlerden bir torç yapalım. Şu an görüntü kalitesi iğrenç sizde. Şöyle. Ee, crafting'imizi şuraya koyalım. Şuraya. Bir tane chest yapalım. İkili yapsam mı ki? Yetmez. Bir tane furnace yapalım diyecektim tam. O zaman bir kapı yapalım bari. İşte bu bölüm ev yapacağız. Başka da bir şey yapmayacağız yani. Hatta burada videoyu bitireyim. Diğer bölümde e, madenlere ineceğiz. Biliyorum çok sıkıcı bölümler. Ben bile sıkılıyorum yani. Bir de zaten görüntü kalitesi iğrenç. Sony Vegas'ı hala öğrenemedim. Neyse arkadaşlar, benden bu kadardı. Bu bölüm sadece dandik şeyler yaptık. Sıradan şeyleri yaptık. İkinci bölüm inşallah çok güzel bölümler olacak. Diğer bölümlerde öğretici şeyler yapacağız. Söz veriyorum, çok güzel videolar olacak. Hmm. Benden bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Şu ineği de öldürelim monazitle. Monazitle öldüreceğim. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.